Herkese merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Bugün sizlerle son zamanlarda herkese sıkça gördüğümüz mevsimsel değişikliklerle birlikte de açığa çıkan duygusal açlık nedir? Bunun hakkında konuşacağız. Şimdi öncelikle duygusal açlık aslında bireyin kendi zihninde psikolojik olarak yarattığı bir durumdur diyebiliriz. Ama çok ileri düzeyinde maalesef ki obeziteye kadar ya da tam tersi çok ciddi zayıflamaya kadar gidebilen ya da bazı değişik psikolojik rahatsızlıklar oluşturabilen ya da normal hastalıklar oluşturabilen bir hastalık ya da bir rahatsızlık diyebiliriz duygusal açlık için. Şimdi öncelikle duygusal açlık neden oluşur? Şimdi birey mesela canımızı bir şeye sıktığımızda hayatımızın aslında en çok yer edinen şey bizde yemek yemek. Şimdi doğal olarak biz de bizi mutlu eden şeylere yönelmek istediğimiz için en çok hayatımızda yer kaplayan şey yani yemeğe yöneliyoruz. Canımız sıkkın oldu. O zaman yemek yediğimizde canımızın sıkkınlığının geçeceğini düşünüp mutlu olacağımızı düşünerekten canımız doğal olarak midemiz acıkması da beynimiz yemek yemek istiyor. Ya da canımız bir şeye sıkkın değil ama biz çok mutluyuz. Ne yapıyoruz? Mutluyken de bu sefer yine yemek yemek istiyor beynimiz. Bu sefer de yine yemeğe yöneliyoruz. Şimdi böyle durumlarda işte bu duruma biz duygusal açlık diyoruz. Yani yemeği bir çözüm olarak görüyoruz. Halbuki midemiz aç değil, buna ihtiyacımız yok ama sadece beyin olarak yemeğe odaklandığımız için bunun bizi mutlu edeceğini ya da bunun bizim canımızın sıkkınlığını geçireceğini düşündüğümüz için orada bir yemek arayışına giriyoruz. Şimdi özellikle bunlar da zaten tatlı gibi ya da işte karbonhidrat gibi serotonin oranı yüksek, adrenalin oranı yüksek besinler oluyor. Örneğin mesela bir çikolata yeme isteği diyor. Çünkü neden? Çikolatanın içinde serotonin çok fazla. Ve biz bu anda çikolata yediğimizde mutlu oluyoruz. Ya da bir tatlı yediğimizde, sütlü tatlı, şerbetli tatlı yediğimizde mutlu oluyoruz. Çünkü içindeki mutluluk hormonundan dolayı. Ya da tam tersi birazcık daha böyle işte kalorili şeyler yediğimizde, fast foodlar yediğimizde içindeki maddelerden dolayı bu bize cezbedici hale geliyor ve biz kendimizi mutlu hissediyoruz. Şimdi bunu aşmanın yolu nedir? Yani bu duygusal açlık gerçekten çok zor. İnsanın savaştığı güçlükler, yani güçlükle savaştığı rahatsızlıklardan bir tanesi. Şimdi bu da nasıl geçer? Şimdi bu kesinlikle çok ileri düzeyse ben mutlaka bir psikoloğa gitmesini öneriyorum danışanın. Çünkü psikolog diyetisyen ilişkisiyle bu süreci yönetebiliyoruz. Ama eğer bu ileri düzey değilse bireye şöyle bir çözüm öneriyorum. Şimdi canım bir şey çektiğinde önce buna ihtiyacın var mı sorgula diyorum. Çünkü o anki bir ihtiyaç değil. Ben bunu daha önce yedim mi? Buna şu anda ihtiyacım var mı? Bunu bir sorgula. Eğer yanıtın hayırsa o zaman oradan uzaklaş ve dikkatini başka yöne dağıt. Mesela kitap okumak gibi, işte atıyorum yürüyüş yapmak gibi, film izlemek gibi, telefona bakmak gibi hemen dikkatini dağıtıyorsun. Mutfaktan ya da ortamdan uzaklaşıyorsun diyorum. Ama eğer cevap evetse, yani ona ihtiyacın olduğunu düşünüyorsan o zaman dozunda bırakıyorsun. Yani mesela örneğin bir tablet çikolata aldık.
İki karesini önümüze alıp kalanını kaldırıyoruz ya da birinden onu kaldırmasını istiyoruz. Ve biz o iki kareyle nefsimizi köreltmesini öğrenmek zorundayız. Şimdi bu bana göre, hani diyetisyenlere göre genelde çözüm yöntemimiz oluyor. Ama tabii ki çok ileri düzeylerde psikolog arkadaşlarımızın çok daha farklı yöntemleri oluyor. Biz direkt onlara yönlendiriyoruz. Ama birey bir kere şunu kabul etmesi lazım. Beslenme ya da yemek yemek bizim için bir zevk değil. Maalesef Türk kültüründe yemek bir zevk olarak algılanıyor. Örneğin dışarı çıkacağız, ne yiyelim diye konuşuyoruz. Halbuki arkadaşımızla nereye gidelim, neler, nasıl bir aktivite yapalım, bunları düşünmemiz gereken biz direkt yemeğe odaklanıyoruz. Ya da evimize sohbet etmek için birini çağırıyoruz ama yemek hazırlıyoruz. Yani şimdi hayatımızın her alanında bu yemek durumu olduğu için doğal olarak biz buna düşkün hissediyoruz. Ama insanın bunu bir ihtiyaç olarak görmesi çok önemli. Bu bizim bir ihtiyacımız. Gerekeni aldık ve bu kadar bizim için yeterli. Dahası olmaması lazım. Hani yemek yemeyi bir zevk ya da bir doymak olarak görmemeniz gerekiyor. Çünkü bizim zaten yeterli karbonhidrat, protein ve yağı aldığımızda, dahasını vücuda eklemediğimizde hem vücudumuz daha sağlıklı olacak, fonksiyonlarımız daha iyi çalışacak, hem de siz zihnen daha rahat olacaksınız. Bu taktiklerimizi uygularsanız eminim ki, tabii ki kısa sürede değil, çünkü bunlar insanın küçüklükten itibaren gelen alışkanlıkları, uzun vadede bu duygusal açlığımızı yenebiliriz. Eğer yenemiyorsak da kesinlikle bir diyetisyen ve psikolog eşliğinde sürecinize başlamanız gerekiyor.